Abi şu an ikizlerin önündeyim abi, bekliyorum. Günaydın. Yeni bir günden günaydın gençler. Şimdi uyandık. Kahvaltı yapmam lazım. Birkaç bir şeyler atıştırayım. Ondan sonra gezimize başlayalım abi. Yeni bir günden herkese selamlar o zaman. Şimdi Kuala Lumpur'u daha detaylı keşfetmeye başlayacağız. Dün yağmurluydu. Pek gezme şansımız da olmadı. Şimdi yavaştan yapılara doğru gidelim. Abi şimdi çok güzel bir yere geldik. Nereye biliyor musun? Ulusal bir camiye geldik. Malezya'nın ulusal camii burası. Çok merak ediyordum burayı. Bir girelim bakalım nasıl bir cami. Güzel olduğuna tabii ki eminim. Ama yine de girmek istiyorum, bakalım nasıl bir şey. Ziyaret saatleri yazıyor burada zaten. Zaten namaz saatleri dışında gezebiliyorsun. Bir ayakkabılarımızı çıkaralım, girelim. Eğer kısa pantolonlu, kısa tişört giydiyseniz, yani böyle şöyle size bir tane cübbe gibi bir şey veriyorlar. Onu giyiyorsunuz. Onunla geziyorsunuz içeri. Tertemiz bir havuzu var. Fışkiyeli mışkiyeli. Hi bro. Abla burada tek tek yerleri siliyor böyle. Caminin maketi böyle. 1965.
Yani şimdiki hali böyle. Bu cami devlet büyüklerinin geldiğini gösteren bir resimler var. O zamankinin projeleri. Böyle bir yer. Burası da namaz kılınan bölüm. Fazla içeri sokmuyorlar. İçerisi ama çok serin ha, buz gibi. Bak cübbeler böyle. Erkek de kadın da aynı cübbeyi giyiyor. Burası 1965 yılında yapımı bitirilip Ulusal Malezya Camii olarak açılışı yapılıyor. Malezya Ulusal Camii ülkenin 13 eyaletini ve İslam'ın 5 şartını temsil eden biçimde 18 uçlu yıldız şeklinde tasarlanmış burası. Kentin modern bir camisi burası. 15.000 kişinin aynı anda ibadet ettiği yer burası. Hatta projelendirilmesi sırasında Mekke'deki Mescid-i Haram'dan ilham alındığı söyleniyor. Burası eski tren istasyonunun hemen yanında bulunuyor. Gelirseniz mutlaka bu Ulusal Malezya Camisi'ne uğrayın. Caminin etrafında yine gökdelenler var, yapılar var, oteller var. Mekke'de daha fazla. Kabe'nin etrafında bir sürü 5 yıldızlı oteller var böyle. Büyük büyük, kocaman kocaman. Bu aslında çok büyük günah. Ama din bunlara vurmuş diyorlar ya işte. Neyse. Böyle bir manzarası var. Caminin içi de dışı da hep böyle yıldızlarla döşeli. Bu yıldızlar İslamiyet'i temsil ediyor. Bu 8 köşeli yıldızlar. Şurası, şurası, bak şurada da var. Tepesi, kubbesi de öyle. Her yer 8 köşeli yıldız.
Böyle güzel bir cami izlediniz. Şimdi başka yerleri keşfetmeye başlayalım. Yıllar önce bir başkan demişti ki Amerikalı ya da İngiliz Türkiye Malezya'ya dönebilir demişti. Hakikaten adam haklı çıktı. Diplomatik kriz çıkacaktı bu söylemi yüzünden ama Malezya'yı biz geçmişiz bile. Sri Mahamariamman Tapınağı'na geldik ama bir Hindu tapınağı burası. Şu an geçici olarak kapatılmış. Gördüğünüz gibi içerisi tamamen boyacılar tarafından işgal altında. Maalesef burayı size gösteremeyeceğim. Çin mahallesine doğru gidelim. Genelde çoğu ülkede olduğu gibi Malezya'da da bir Çin mahallesi var. Burası da onlardan biri. Burası da Çin ibadet yeri. Şöyle içeri giremiyoruz ama şöyle yakından göstereyim ben size. Burası Kuala Lumpur'un tam merkezi diye geçiyor. Biraz sonra şu camiye geçeceğiz. Güzel bir fotoğraflık bir alan var burada. Kuala Lumpur'un 2 milyon yaklaşan nüfusu neredeyse tamamı Malaylardan oluşuyor ve geri kalan Çinli ve Hintlilerden oluşuyor. Bu topluluk sayesinde Doğu kültürünün etkisinin altında kalmış bir şehir ama modernleşmeye çalışan da bir şehir aslında. İngilizler buradan gittikten sonra, İngiliz hakimiyeti bittikten sonra burası önemli bir finans merkezi olmaya başlamış. Burası tam merkez diye geçiyor. Tam göbeği yani. Yıldızın, haritada yıldızın olduğu yer burası. Böyle güzel bir şehir, güzel bir ülke, güzel insanlar. Biz şimdi geldik Center Market'e. Bu Center Market 1988'den beri faaliyet gösteriyor aslında. Çin Mahallesi'ne 5 dakika yürüme mesafesinde uzaklıkta. Wow, içerisini böyle güzel beklemiyordum ama içerisi bayağı güzel. Ve bayağı büyük. Burada demir adamlar var.
Abi bunu alacaksın, evin ortasına koyacaksın abi şu ejderhayı. Bak gümüş bu ha. Bu gümüş. Bunlar da gümüş. Şunlar komple gümüş. Gümüş kumbara. Abi buna para aslında açmaya kıyamazsın zaten anasını satayım. Ve Asya'nın olmazsa olmazı şans kedileri. Sana yapıyor. Burası daha önce gıda ve meyve pazarıymış. Et falan, şarküteri falan satılıyormuş. Sonra turistlerin ilgi odağı olunca böyle bir yere dönüştürülmüş. Herkes genelde hediyelik eşya, çanta, giyim, kıyafet falan satıyor. Aha. İsa'nın son akşam yemeği. Çin Mahallesi'ne falan gelmeyin, direkt buraya gelin abi. Hem ucuz burası. Hem kazıklamaya çalışıyorlar Çin Mahallesi'ni. Bundan bende var. Biraz daha büyüğü. Abaküs mü neydi bu? Burada da böyle Budalar var, Budizmle ilgili. Evet, çıkalım yavaştan. Burası da Çin Mahallesi'nin çarşısı. Genelde Çin yemekleri ve Çin ürünleri satılıyor burada. Burada ne satıyor abi?
靜下先啊，靚仔啊，靜下先啊，靜下先啊。
Abi böyle bir tatlı gibi bir şey yapıyor. Lokumu pankoya buluyor. Panko dediğim böyle ekmek kırıntısı gibi bir şey herhalde. Burada da abi kestane kavuruyor. Oğlum çok sıcak lan burası. Yalnız Çin mahallesi ama çalışanlar hep genelde hep Hintli oluyor burada.
Yelpazeler var burada. Hi. Thank you. Lambalar olmasa Çin mahallesi olduğu belli değil ha. Çünkü çalışanların çoğu Hintli abi. Çünkü çalışanların çoğu Hintli ve Malay halkı. Abi Petronas kulelerini bir de akşam görün dedim. Akşam bir daha geldim abi. Akşamları var ya çok güzel oluyor ya burası. Abi şu an ikizlerin önündeyim abi, bekliyorum. Akşamları da böyle güzel bir görünüme sahip oluyor. Bizim seyyar paylanço buralarda bir yerdedir ya. Benim bir arkadaş vardı. Paylançoluk yaparak hayatını sürdürüyor. Çocukla ben Gürcistan'da tanıştım. Ondan sonra tesadüfen bir de Moldova'da karşılaştık onunla. Aynı hosteldeydik. Çocukla bir daha ondan sonra denk gelemedik. Malezya'da olduğunu biliyorum. Çocuğa da ulaşamadım. Belki denk gelirsem iyi olur ya. Yağmurlu bir günde Çin Tav gezisi. Bir de akşam görün buraları. Çin mahallesinde ne olur? Genelde işte hediyelik eşya, ucuz Çin ürünleri, çanta, parfüm. Eyfel parfümleri meşhur ya. İstanbul, Türkiye'de bir ara meşhur Eyfel parfümleri. Her yere parfümcüler falan açılıyordu. Yalnız benim magnet bulmam lazım. İki tane magnet almam lazım. Her gittiğim ülkeden 2 ya da 3 tane magnet alıyorum ben. Bende acayip magnet hastalığı var çünkü. Ya bu şapkaya alışamadım ya. Benim kırmızı şapka daha iyiydi. Çok saçma, büyük görünüyor sanki kafam. Burada elektronik sigara, Viagra, Viagra. Akşamları da böyle oluyor.
Have a good time. I got back.
Just put in the bag.
Yeah, I got.
Size bu arada kaldığım hosteli göstermedim ben, değil mi? Singapur'dakini de göstermedim, buradakini de göstermedim ya. Singapur geçti artık da. Buradakini ben size göstereyim ya. Tam bir iş aracısı biliyor musun kaldığım yer? Herkes Hintli abi. Bir tek ben yabancıyım. Ya onlar da yabancı gerçi ama. Oğlum neredeydi lan hostel? Kayboldum anasını. Buradan mı giriyorduk ya? Yo, buradan giriyoruz ya. Evet, içkiler su gibi akıyor Malezya'da. Her ne kadar şeriat bir ülkesi olsa da esneklikler var tabii. Burasını zaten göstermiştim büyük ihtimalle size. Hadi bir tur atalım, öyle girelim ya. Burası Çin bölgesi. Buraya da girelim lan, bakayım lan, burayı hiç görmedim ben. Şu karıyı gördüm de. Ha, Kung Fu sokağını yapmışlar ha. Kung Fu sokağını izlemeyen var mı bilmiyorum da izlerseniz çok iyi. İzleyin yani, mutlaka izleyin Kung Fu sokağını. Oradaki kadını gördüm, şimdi onu göstereceğim size. Resmini yapmışlar. Bak, Kung Fu sokağındaki kadın bu. İzleyen varsa hatırlar zaten. Bir de balta çetesi vardı orada ama şimdi burada yok. Böyle ip yapmışlar. Bayağı güzel yapmışlar ya. Gelirseniz burayı bulmakta zorlanırsınız. Şöyle bir yerden bak, bu kadını gördüğünüz yerden girin abi buraya. Şöyle bir ışıklandırması var. Red line gibi. Kaldığım yeri size göstereyim, böyle bir yer. Yani en ucuz burası. Onun için kalıyorum. Bu Hintli abi de geldiğinden beri oturuyor anasını satayım. Dünden beri orada.
She would like to go to university, but for the circumstances.
The circumstances.
And she But one of
Şurası banyo. Hem banyo hem tuvalet. Burası da öyle aynı şekilde. Şöyle. Bak buralar her yer full. Ben de burada kalıyorum. Aa, burada. Böyle hapishane gibi anasını satayım. Hadi bay bay. Petronas Kulelerinden videomuzu kapatalım. Bugünlük bu kadardı. Hayatımızı dolu dolu yaşayalım. Çünkü uzun süre ölü kalacağız. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Bay bay.